Herkese merhaba. Teravita'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben fizyoterapist Ece Kılıç. Son yıllarda yapılan çalışmalarda tüm kalça ve bel bölgesinde şikayet yaşayan bireylerin şikayet nedeninin yüzde otuz sekizinin bel fıtığından kaynaklanmadığı belli olmaktadır. Peki bu yaşadıklarımızın nedeni bel fıtığından başka bir problem de olabilir mi? Bu yüzden bize ikincil bir durum düşündürmektedir. Gelelim, sakroiliak eklem nedir? Sakroiliak eklem, omurga ile pelvisin bağlantısını sağlayan bir eklemdir ve aynı zamanda vücut ağırlığımızı bacaklara eşit bir şekilde aktarmamızı sağlar. Sakroiliak disfonksiyon nedenleri nedir? Asimetrik duruş, oturuş ve bacak kısalıkları, omurga eğrilikleri, kas imbalansları ve mekanik problemler. Sakroiliak eklemle bağlantısı olan kalça kasları, bel ve sırt kaslarındaki gerginlik ve tetik noktalar da bunlara etken oluşturabilir. Bu bölge ligament denen bağlardan oldukça zengindir. Bu ligamentlerde zorlanmalar, gerilmeler ve herhangi bir dejenere olması durumunda da yine sakroiliak eklem disfonksiyonuna neden olmaktadır. Bunların yanı sıra romatizmal hastalıklarda sakroiliak eklemi tutmaktadır. Bunların başında ankilozan spondilit de gelebilir. Tutulan tarafta bel ağrısı vardır ve uzun süre oturmakla daha da artar. Bel hareketlerinde kısıtlamaya neden olabilir. Ağrı kalçaya ve bele vurabilir. Bu yüzden bel fıtığıyla oldukça karıştırılmaktadır. Bel fıtığıyla bu kadar karıştırılan bir ağrıda tanıyı nasıl koyabiliriz? yüzde doksan beşinde tanı muayene ile birlikte konulabilir. Tutulan sakroiliak eklemin hareketliliğinin azaldığını gösteren testler pozitiftir. Ağrılı uyaranlarla birlikte eklemin kısıtlı veya serbest olduğu pozisyonlar kolaylıkla tespit edilebilir. Romatizmal hastalıklara bağlı olan ağrılarda ise sabah tutuklukları, kronik olması veya gece ağrıları ile baştan bir şekilde ayırt edilebilir. Tedavide nasıl ilerlenir? Öncelikle sakroiliak eklemde blokaja neden olabilecek kaslarda tetik nokta araştırması yapılır. Tetik nokta saptanırsa gerekli uygulamalarla oradaki tetik noktanın geçirilmesi hedeflenir. Eğer sorun kaslarda değilse veya eklemlerdeyse bu sefer devreye manuel terapi uygulamaları girer. Eklemlerdeki blokajlar manuel terapi uygulamaları ile açılması gerekir. Eğer blokaj daha üst segmentlerde ise yine gerekli manuel terapi uygulamaları ile bu blokajların da açılması gerekir. Şimdi sakroiliak eklem disfonksiyonu teşhisi almış ve ağrılarından muzdarip olan kişiler için üç etkili egzersiz göstereceğim.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.